Merhabalar efendim. Bugün Zeynep Ergül'ü konuşacağız. Gaziantep'e bağlanacağız. Tuğçe, Tuğçe beni duyabiliyor musun?
Evet Müge Hanım, duyuyorum.
Tuğçe Tuğçe kalk kalk, kediler ekmeği yiyor.
Evet Müge Hanım, Zeynep gitti, birazdan gelir.
Kediler ekmeği yedi ya. Görüyor musun Müge abla?
Yayında bir kesinti oldu sevgilerle, yarın görüşmek üzere, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Evet sevgili seyirciler, Zeynep stüdyomuzda. Bugün yüz yüze konuşacağız. Zeynep, o kolundaki çarşaf mı?
Ne çarşafı ya, ateş olmayan yerden duman çıkar mı? Tas yere düşmeden cıngırdar mı? Müge abla.
Neye ablası ya? Ben senden küçüğüm bir kere, Allah'ım senin günahlarını inşallah çocuklarından çıkarmaz.
Amin amin amin.
Amin amin.
Amin amin amin.
Ne amin amin ya. Ayol çıldıracağım, daha çok sinirlenmeden yayını bitirelim. Yarın daha başka daha enteresan konulara tanık olacağız. Bizden ayrılmayın, yarın yine aynı saatte karşınızda olacağız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Artemis Mis, Artemis Allen. Artemis Hanım'ın sunduğu Müge Anlı sona erdi.